Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? İki tane kutumuz var Brawl Stars'ta şu an. O iki kutuyu açacağız. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşımın hesabındayım. Onun hesabına kastım, görev yaptım. Evet, açıyorum. Şimdi büyük kutu. Biraz bekleyeceğim, öyle açacağım. Evet. Bir şey çıkmadı. Mega kutu. Biraz bekleyelim. Evet. Mega. yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar. Yemin ederim yedi yazdı. Aksesuar da olabilir ama. Evet, bastım. Yıl yara bandı, öbürü de şey. Evet, tahmin ettiğim gibi fişek şoku. yedi yazdı arkadaşlar. Ee, bir megamız daha var burada. Hemen onu da almak için de arkadaşımın düşük kupalı karakterleri var. Onları da hemen kasarak e, yapabilirim. Şelisini maxlamış oldum en azından. Mutlu olmuştur bence. Ee, hemen kimi kassak? Kaç kupa bu arada? dokuz, altmış kupa. altmış kupayı ben hemen he, şu bir ile, bir ile kasayım. Frank'le. Savaş topunda arkadaşlar hemen bir mega daha açacağız. Evet arkadaşlar hemen, ah belim. E tamam, içimizden geçti. Naneyi yedin oğlum sen. Naneyi yedin, bekle sen. Hayırdır oğlum? Ah be, yedik golü ya. Kolona attı golü. İsmi Kolona. Yoksa gazeteci karakteri. Allah seksen dört can. Naneyi yediniz oğlum siz. Ne nane yediniz naneyi. Oh be. Naber? Adamın ismi Naber? Ha. Şimdi kanka kasa hemen. Ee, Emz alalım hadi, bize emz alalım. Gitmiş bunu almış, harcamış boş boş. Ben olsam hayatta harcamam. Arkadaşlar uzun süredir video gelemiyor maalesef. Arkadaşlar e, nedenini de hemen söylüyorum. Çünkü e, çok dersim fazla, çok fazla oluyor. Yoksa gerçekten gelecek.
Evet hadi attık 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 bence attık. Attık evet. Sos demez. Bu benim son hesabım biliyorsunuz.
I'm so overpowered about this.
İyi, yani arkadaşım bana hediye etti. Ben ona yedi yazdırdım ilk kutularımda. İlk iki ilk dördüncü kutumda yedi yazdırdım. O da megaydı. Evet hemen kasalım arkadaşlar. Evet hemen kasalım. Bu arada yanımda bir balon daha var. İsmi Balon.
Hashtag I'm so gonna win everything. I can finally breathe again.
Bayılıyorum ya Bemz'in sesine, çok komik. Gol. Evet, sustemez attı.
Does someone here unfollow me?
Sustemez, sus, sus, sustemez, sus, sus, sustemez.
Like your next post.
Ya şu Bella'yı gıcık oluyorum ya. Aha aldı bizimkine bak sen.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Naneyi yedin oğlum bir yerde. Bir yerde şey var.
Breathe again.
Naneyi yedin oğlum sen. Ah be, aldı beni orada. Naneyi yedim dediğim anda hep hep ölüyorum.
I'm so overpowered about this.
Ya biraz sonra ölüyorum. Müthiş gol attın ya, aman tanrım. Kanattan aldı topu, gidiyor Reşat. Reşat büyük bir fake attı galiba. Allah, öldük. Öldün. Bir canı kaldı demin adamın, gördüm. Lu'nun da arkadaşlar. Videoyu geri alıp tekrar bakarsanız görebilirsiniz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Lu'nun canına dikkat edin ama.
I look zombie by me. I'm like feeling so attacked right now.
Allah ekber, ben kaçayım lan uzaklaşayım ya. Oğlum naneyi yediririz size. Hayır. Ha, bir sıfır olsun bizim olsun yapalım hadi be. Ama maçı da uzatmak hiç istemiyorum ki. Hemen kırk kupamı kasıp çıkmak istiyorum. Mega, pardon altmış kupa.
They say she's too wrapped up in herself.
altmış mıydı kırk mıydı? altmıştı ya.
Hashtag haters.
Evet altmıştı, ben öyle hatırlıyorum çünkü.
I look zombie by me.
İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Aha. Çok güzel balon yedi adam orada. Sakız veya neyse, balon balon diyen de var, sakız diyen de var ona.
So attacked right now.
Nereden gideceğim? Lan, neyse bir sıfır olsun bizim olsun yapalım. Arkadaşlar bu arada P U B G videosu gelmesini istiyorsanız eğer bu videoya en fazla beş like gerekiyor P U B G videoları için.
I'm so gonna win everything.
Evet.
I'm so overpowered.
Arkadaşlar on altı
But
burada kasmayacağım. Şöyle yapacağım. Amber'la kasacağım. Amber çıkarttı bu arada arkadaşım. Edgar, Edgar'la kasalım orada ne olacak? Farklılık olmayacak.
I can't believe I have to do this.
sekiz bin. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba anlamına geliyor herhalde vurma. Ben öyle anladım. Evet. Hadi üç dakika içinde kalan otuz beş kupa. Bir dakika. Yok değil. Değil. kırk beş.
I could do this if I wanted to.
Allah Allah. Niye olmadı ya bu? Ha, ha, ha. E, güçlü bir karakter alayım. on altı rütbede Max Shelly. Delilik yapalım. Yara bandı mı fişek şoku mu? Yara bandı iyi. Hadi bakalım. Shelly tek hesaplaşmanın ustası derler. Arkadaşlar bu arada elmas hilesi yazıyorlar ya. İşte onların hiçbiri gerçek değil. Hayvan gibi para cezası yazıyorlar.
Everything.
Oğlum. Öldüreceğim yine bizi mi? Sen beni öldür. Kupalı düş. Basacağım düşük kupalı hemen. Hemen hemen hemen. Ee, ama düzgün oynamamız lazım. Ya sekiz buçuk dakika oldu hadi ya. Öf. Ne beceriksiz çıktık biz de.
So many specimens to discover.
Daryl öl Daryl. Daryl Daryl Daryl. Öl öl.
I grow beeswax.
Üf. Benim büyük iğnesi çok güzel. Allah.
Aldım. Çok güzel. bin yüz dört vuruyoruz. Evet. No, ben o, o kutuyu almayacağım. Şu kenarda bir kutu vardı. Almayacağım. Aldım. Aa bak bir iş iyi karakter zaten. Orada mı sen? Orada sandım da değilmiş. Rea iyi. Nane iyiydi. Ben Jacky'nin peşini bırakmam iyi. Aha, aha. Büyük pay düştü bana. Miras bıraktılar. He. İki enerji bıraktı miras. Çok az bıraktınız be miras. Değil mi arkadaşlar? Neredesin oğlum? Bence şurada. Evet. Hop. Ama ne dünya aldı.
Bee's knees.
on kupayı aldık. altmış kırk kupa kaldı. Evet kırk. kırk kupa kaldı. Hemen kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen mega diyorum sizlere. Ben de çok seviyorum mega kutu açmayı. Keşke elimden gelse de altı ne falan. Değil mi? Arkadaşlar yani hayaller bu. Gerçekler anca otuz taş. Yani otuz taş değil de yüz yetmiş falan. Ama onu alamayanlar da var işte onunla. Oy! Büyük yine çok büyük soktu be. Lan. Hayır. Ay, videodayım. Ee, arkadaşlar o bizi nasıl öldürdü ya?
Be cool.
Evet on yedi kupamız buradan geldi. Kaç kupamız kaldı? yirmi üç. O, ya ben niye bu e, yanlış hesaplıyorum? otuz üç kaldı. Ya dükkandan alabildiğimiz bir şey var mı? Canım bir şeyler almak istiyor. on bin yıldız. on yıldız diyor. Bugün hayvan gibi harcadım işte. Ne yapayım? O seviye seviye yükseltelim evet. Piper'ı. Piper sekiz seviye müthiş olur da gerek yok işte.
Aa, bu ne? Tıknaz Daryl mı varmış bu hesapta? Hı. Bundan hiç haberim yoktu arkadaşlar. İyi arkadaşlar, yarın da video gelmesini istiyorsanız bu videoya iki like yeter. iki like.
Be cool.
Çok az izleyemem. Ya o nasıl aldı beni ya? Kendine bak arkadaşlar. İyi arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yani.
Let's see what's buzzing.
Ben yarına şöyle bir video düşünüyorum tabi. Siz de istiyorsanız bu videoyu beğenin tabi. Yarın için şöyle bir yeni hesap açacağım. Ee, onun görevlerini kadar kasacağım. Ee, sonra şöyle yapacağım. Kutuları da sizinle birlikte açacağım. Yani bolca kutu açacağız. İnşallah yarın. Ee, sesim biraz kötü çıkabilir arkadaşlar. Ee, çünkü boğazım çok kuru şu, şu anda. Evet. Öldün. Ölmedin çıkma. Öldün ölmedin çıkma. Oha ya. Ya Mortis ben artık bu ne ya? Dur ya, kaç kupa? beş kupa aldık.
To discover.
Şimdi dur. sekiz oradan. Aynen. yirmi sekiz kupa az kaldı. Ee, Edgar'la kutu niye alamıyorum? Şimdi Piper'la kurak sezon mu oynasam, varsa kurak sezon?
YOLO! Woo!
Mantıklı değil mi? Sos demez eski efsanelerden. Benim eskiden de hesabımdı. Ee, arkadaşıma vermeliydim. Tabi. Yani verme, vermeme gerek yoktu. Da oyunu kardeşim yanlışlıkla silmişti. O yüzden orada naneyi yedim işte ben. Hesap silindi. İyi, arkadaşımdan da daha dün aldım. Arkadaşlar aldım.
Dalsam, dalsam mı dalmamasam mı kararında kaldım. Şu ikisini cidden
Big yikes.
öldüm. Şey. Heh, beleşçiliğe kondum arkadaşlar. Evet, on kupamızı buradan aldık. on sekiz kupamız kaldı, evet. Evet. Edgar arkadaşlar sevdiğimde bir karakter zaten. Yani bence güzel bir karakter. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Edgar'ı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz?
Get away from me!
Ee, çoğu kişi seviyor aslında ya. Yani Edgar sevilmeyecek karakter değil, güzel karakter. Ama bazı kişiler yakın mesafeli karakterlerle kötü oynadığı için Edgar'ı sevmeyen var yani. Mesela benim bir arkadaşım Edgar'dan nefret ediyor. Hatta o kim biliyor musunuz? Mesut Ata Mata. Abo yandım ben. Lan niye gittim? Salak gibi gittim ya. Ben alırım sandım aslında da. on beş kupa. Edgar iyi aslında ya. Bu arada ee, bu kulübe dur lan. Ben şu kulüpten çıkayım. Bu kulüp neresi? Az Reşat yok. Allah Allah, çık. on kişi varken nasıl çıktı lan oradan?
Can't believe I have to do this. Big yikes.
Bana niye vuruluyor ama? Nane yediniz oğlum siz. Yuh ya. Ha? Allah'tan tek kişiydim, hayır. Ya hep seker mi yani? Bu nasıl iş oğlum? Bella iğrenç bir karakter. Hayatımda Bella kadar iğrenç bir karakter görmedim. Hiç sevmedim Bella.
Can't believe I have to do this.
Gerçekten arkadaşlar hayatımda hiç sevemedim. Aldık. Top the scar. Colette bile bin basar bana göre. Üf, ölüyorduk be. Biz burada pusalım bence. Diyecektim de çıktım ya. Sen daha gidersin gidersin.
Great, now everyone hates me. Leave me alone.
Üç kişi kaldı. Mükemmel. Gel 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 gel. Vur vur vur. Vur. Evet. Aldık. Gel. Evet, kaç kupamız kaldı? Son beş kupa. Yok, yedi kupa. Ondan sonra ha, eksi yemiştik değil mi? Şöyle mi yapsak aslında? Ben bu hesabını hiç yedi. İyi arkadaşlar, bir sorun var şu anda, onu düzeltip videoyu devam edeceğim.